Ee, sorunuzun bir tanesi çorapsız namaz kılabilir miyim de, değil mi? Reklama girerken.
Evet efendim, aynen.
Başka sorunuz var mıydı efendim?
Evet, bir tane sorum daha olacaktı.
Buyurun. Buyurun.
Ee, hocam bir de e, benim abim çok hızlı hızlı namaz kılıyor da acaba o namazı kabul olur mu?
Ha, geçen hafta göstermiştik ama yine tekrar e, hocam bize tekrar göstersin. Biz şimdi uygulamaya geçelim. Kadınlar namaz kılarken nelere dikkat etmeli, nasıl giyinmeli, nasıl durmalı, onları hocam bize uygulamalı olarak gösterecek şimdi. Siz bizi takip edin Şeyma Hanım. Ankara'ya selamlar efendim. Hocam buyurun.
Evet.
E, ben Müşteba kardeşimizi de buraya alayım. Erkeklerde ve kadınlarda hocam kılık kıyafet. Ben öncelikle şuradan başlamak istiyorum hocam. Arkadaşlar böyle tişörtler getirdiler. Mesela üzerimizde böyle resimli bir tişört olursa hocam ya da bir elbise olursa bununla namaz olur mu hocam?
Böyle bir elbise, böyle bir elbiseyle namaz mekruh olur. Yani e, günaha girmiş olursun ama namazını iade etmen gerekmez. Eğer o resim yerde olsa, seccadede olsa, sen ona secde edecek olsan namazın iptal olur.
Ha, üzerimde olursa mekruh.
Üzerinde olursa, sırtında olursa mekruh ama seccadede, seccade gibi secde edeceğin yerde olursa namaz olmaz.
Mekruh. Böyle yere koyarsak evet.
Yani bir hayvan resmine, bir insan resmine secde edilmez. Üzerinde olursa da mekruh olur. Bu da
Yine aynı şekilde bir insan yüzü var hocam burada da bu tişörtte.
evet, burada da e, sırtında olsun, önünde olsun böyle bir e, namaz normalde kılmaması gerekir ama kıldı, mekruh olur.
Evet.
Kerih, çirkin bir şekilde namaz kılmış olur. E, yine secde yerinde olursa sevabı gider, kerih, kerih olur, mekruh olur.
Sevabı olmayan bir namaz. Evet.
Yani sevabından mahrum olur.
Bir de hocam tabii bazı elbiselerin üzerinde, kıyafetlerin üzerinde bu şekilde yazılar var hocam.
Ne diyor? Don't believe every, everything you think.
İnanma, her şeye inanma diyor galiba hocam.
Yani evet, everything you think. Yani aklına gelen ya da her şeyin herkesin düşündüğüne inanma gibi bir şey yazmış. Bir defa üzerimize e, giydiğimiz tişörtlerin, elbiselerin üzerinde ne yazdığına bakmamız lazım. Geçen gün e, Ankara'ya giderken havaalanında bir beyefendiyi gördüm. İnanıyorum ki büyük ihtimalle Müslüman. Ancak öyle bir yazı yazmışlar ki bir yazıyı böyle aşağı doğru harfleri böyle yapmışlar. Bir yazıyı bak böyle yapmışlar. Aşağı kadar yazmışlar. Çizgi çiz şeklinde yazı yazmışlar. Bir yazıyı da buradan çizmişler. Haç şeklinde uzaktan haç görünüyor. Oraya bir şey yazmışlar. O yazıyla aldatıyorlar. Bazen Müslüman bir tanesi arkasına e, şey, kainatta hiçbir şeye inanmıyorum, Allah'a inanmıyorum yazıyor. Bunları bile takıyorlar bak, okumadan alıyor pazarda, bunlar yazılıyor. Bu tür e, özellikle e, belli renkleri şimdi işte e, bu eşcinseller, şunlar bunlar efendim propaganda yapmak için o renkleri de kullanıyorlar. Onlardan e, dikkatli olmak lazım.
Yine burada hocam çizgi film e, karakterlerinin olduğu.
Burada da canlı suretidir. Bunlarla bunlarla namaz kılmayacağız. Ne yapacağız? Bunları bir tarafta çıkaracağız ya da içimizde bu varsa he, üzerini kapatırsak sırtımızda var ama üzerimizi kapattık.
Ha üzerine mesela ferace giyersek hocam olur mu?
O zaman olur.
O zaman sorun yok.
O zaman üzerini kapattık. Veya resim var karşımızda. Ee, karşımızda resim var. Bir canlı sureti var. Dedemin, ninemin, halamın resmi var. Seccadeyi de getirmişler. Tam da onun karşısına demişler ki hocam burada namaz kıl. Bir bakıyorum önü, önüm hep resim. Allah, orada olmaz. Orada ne? Orada resimleri örteceksin. Ya da kenara çekeceksin veya başka bir.
Hocam karşımızda ayna olursa, bazen gittiğim mekanlarda ayna oluyor. Kılmak zorunda kalıyorum. Kendimi görüyorum ama.
Aynada e, pozisyonu ayarlamaya çalıştın ama ayarlayamadın, mecbur kaldın. O da yine resim gibi, üzerindeki resim gibi olur. Mekruh olur.
Hmm.
E, insanın yüzüne karşı da namaz kılmak mekruh olur. Mesela ben buradayım, siz ya da müşteba, ben böyle bakıyorum, insanlarla konuşuyorum. Müşteba gelmiş benim karşımda, Allahu Ekber namaza duruyor. İşte tekbir al getir. E ben buradayım, bana karşı. Bu da haramdır.
Hmm.
Bu olmaz. Ama ben böyleyim. Ben buradaki insanlarla konuşuyorum.
Arkanız dönük yani hocam.
Evet, ya da böyle duruyorum, namazdan dönmüşüm. Bu şekilde namaz kılabilir. Öndeki insan eğer tesbih çekecek, cemaate dönecekse imamlar, tam karşısındaki insan namaz kılıyorsa imam da hatalı. Bazen imamlarda da görüyorum.
Hmm.
İmam da inadına diyor ki sen niye burada namaza durdun der gibi böyle dönüyor ona. O da yanlış. Peygamberimiz sağına da döndü, soluna da döndü, karşıya da döndü. Namaz kılan varsa mutlaka imam böyle duracak. Ona karşı dönemezsin. Onu imam da bilmiyor demek ki. İlla böyle döneceğim zannediyor. Bu da doğru değil.
Evet, şimdi hocam telefondaki izleyicimiz dedi ki çorapsız namaz kılınır mı dedi. Mesela hocam benim eteğim uzun bu şekilde ama ayağımda çorap yok.
Evet. Kadınların
Bu şekilde çorapsız kılabilir miyim hocam?
kadınların örtüsü, kadınların örtüsü el, yüz, ayak hariç.
Çorap da getirdim bu arada. <laughs>
El, yüz, ayak hariç vücudunu örtmektir. Çünkü ayak şöyle, bizim memleketimizde E, hava soğuk. Soğuk hava olduğu için kültür olarak ayağa bir şey giymek şart bizde. Bizde şart. Yani ayakkabı olması lazım, ayağında çarığın olması lazım, botlar olması lazım, kalın çoraplar olması lazım vesaire vesaire. Bu bizim kültürümüz. Ama Arabistan gibi, Afrika gibi sıcak bir kültürü düşünün. Orada çorap ne ki? Çorap ne demek? Orada çorap ne demek? Çünkü tarlada çalışıyor, bağda çalışıyor, çıplak ayakla geziyor vesaire. Ona zorluk olur. Ona zorluk olur.
Tabii ben Umre'de, Haç'ta hocam herkes yalın ayak.
Tabii. İşte kadınlar ayak, bazı mezhepler ayağa da e, tesettür gerekir diyenler olsa da genel olarak bütün mezheplerde aşağı yukarı kadınlar çorapsız da namaz kılabilirler.
Mescitte.
Erkeklerin de e, cemaat içerisinde e, bölge olarak Türkiye'de diyelim, ülkemizde çorap zinetten sayılır. Mesela bir büyüğün karşısına çorapsız çıkmazsınız. Bir görüşmeye çorapsız gitmezsiniz, değil mi?
Evet, evet.
Peki namaza niye çorapsız gidiyorsun? Namaza niye atletle efendim böyle bir işte kısa taytla vesaire gidiyorsun? Bu da olmaz. Mekruh olur. Onun için erkeklerin çorap giymesi güzeldir, müstehaptır Türkiye'de. Ama Arabistan'da gerekmez.
Giymiyorlar hocam.
Şimdi bizde çorapsız namaz da olur. Takke de öyledir. Takke Peygamberimiz başı açık namaz kıldığına dair şey ihramlı hariç, ihram zamanı hariç bilmiyoruz. O, o yüzden başı örtmek bütün dinlerde de aşağı yukarı ibadet esnasında vardır. Bu yüzden başı kapalı e, namaz kılmak daha güzeldir. Baş açık namaz kılmak olur ancak o da mekruh olur diyorlar.
Aman erkekler için sevgili seyirciler.
Buradaki tenzih, tenzihi mekruh erkekler için.
<laughs>
Kadınlara gelince, kadınlar tek başına namaz kılıyorsa, tek başına namaz kılıyorsa bulduğu elbiseyle vücudunu ne kadar örtebiliyorsa o şekilde namaz kılsa olur.
Hocam birkaç örnek göstermek istiyorum. Filiz Hanım çok özür diliyorum. Sizi buraya alabilir miyim benim yanıma? Mesela e, çok sorulan sorulardan bir tanesi. Pantolonla namaz olur mu?
E bu şekilde dışarıda namaz olmaz.
Bu, bununla bu şekilde olmaz.
Çünkü olmaz. Bu, bu şekilde e, pantolonu giydiyse bir hanım, bu şekilde pantolonu bir hanım giydiyse pantolonun üzerini en az dizlerinden aşağı kadar örtecek.
Evet. Gelin Filiz Hanım böyle gelin.
Dizlerden aşağı kadar örtecek ki eğildiğinde, hareket ettiğinde vesaire kalçaları vesaire görünmesin. Şimdi bir kadın pantolon giydi, Tesettür örtmedikten sonra tesettür olmaz. Dar bir pantolon şalvar değilse tesettür de olmaz.
Evet.
Ama dar bir pantolon da giydi. Fakat üzerine bir pardösü giydi.
Yani en azından hocam şu diz altına kadar, buraya kadar kapanması lazım.
Üzerine evet oraya kadar ört, örtmüşse ve diğer dizden aşağısı da kapalıysa e, pantolon vesaire gibi şeylerle o zaman tesettür şartı yerine gelmiş olur. Tesettürün üç şartı var kadında.
Sizi alabiliriz Filiz Hanım.
Kadında tesettürün üç şartı var.
Teşekkür ediyorum.
Bir, vücudunu el yüz hariç, ayaklar hariç örtecek. Örtecek. İki, vücudunu, e, hatlarını belli etmeyecek. Dar olmayacak. Üç, içini göstermeyecek. Bunu Elmalı Hamdi Yazır, Hak dini Kur'an dilinde tesettürün üç şartını böyle açıklıyor.
Şeffaf olmayacak.
Buna dikkat etmemiz lazım.
Hocam mesela etek boyu da e, yani kalın çorap giyiyor mesela hocam. Kalın çorap giyiyoruz ama etek boyu mesela dizin altında olsa olur mu hocam?
Olmaz.
Yine aşağıya kadar kapalı olması gerekiyor.
Hayır. Kadınların cildini, tenini belli edecek <clears throat> çorap rengi, beden renginde ise ve etek de kısaysa o olmaz. Ancak e, öyle bir çorap ki pantolon gibi kalın veya işte tight gibi içini göstermeyen koyu bir şey.
Kalın, evet, kalın bir çorapsa. Ve siyahsa hocam, koyu renk.
Siyah, siyah şart değil. Yani tenin rengini belli etmeyen bir şey.
Koyu renk.
Bazen şimdi şöyle kadın giyiniyor ama öyle bir kıyafet giyiyor ki affedersiniz ten renginde giyiniyor.
Evet.
Çıplak mı giyinik mi belli değil. Rubbe kasiyetin ariyetun, nice giyinmişler var ki çıplaktır diyor Peygamber Efendimiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.